Kusması yok ama değil mi abi?
Yok, kusmadı.
İshali de yok.
Yok.
Büyümüş bunlar. Bunlardan mı acaba senin derdin bu mu acaba? Hı? Ağrı mı var birazcık? Biraz mı ağrı? Dün sabahtan mı akşamdan mı?
Bugün sabahtan.
Bugün sabahtan beri halsiz. Dün iyiydi yoksa.
Tabii tabii. Tabii tabii dün iyiydi. Dün
Dün biz oradaydık, hiçbir sıkıntısı yoktu. Özellikle bir şey yemiyor da dedim ıslak şey ver bakalım ama ona da tepki vermezse.
Evet. Şimdi ateşini ölçelim. Temizlik falan yapıldı mı peki dün?
Yok, dün yapılmadı.
Çamaşır suyu, sirke, yüzey temizleyici.
Pazartesi yapıldı evde temizlik.
Fazla daha olmaz. Ondan olmaz. Farklı bir şey yedi mi?
Fakat dün de evvelsi gün konserve mama verdim biraz.
Bu da olmaz. Yani aslında şöyle yakın zamanda rutinden farklı bir şey olması gerekiyor ki hani bu halsizliğe sebebiyet versin. Ama ishali yok kesin. Ya da kaka yaptım mesela bugün.
Yok.
Dışkı yaptı mı?
Sabahtan beri yok, yapmadı.
Düşersin. Sabahtan beri yapmadı. Zaten sabahtan beri halsiz.
Evet.
Şimdi bana biraz sövebilirsin ama. Ama niye döndü? Biraz kötü bir kakası var. Çok hoş değil. Tamam bir tane. Bir ateşini ölçelim bakalım. Yani çok şey değil, böyle kokusu güzel bir kaka kokusu değil ama kıvamlı duruyor şimdilik. Şimdi kaka yapsaydı kakasının kıvamına göre de aslında biraz daha rahat olabilirdik.
Ares.
Ares?
Dolma kayıt yavrum.
Annem bak şimdi popoya ne geliyor?
Yapma be.
Popoya valla.
Tutayım. <laughs>
Evet şimdi. Tamam kuzum. Evet. Kaç dakikalık bir yoldan geldi arabayla?
5 dakika.
Ateşi yüksek. Normal ateşlenmeler, yani normal kedilerdeki ateşin sınırı 38, 38,5, 39 hadi diyelim maksimum. Bu çocuğunki 40,4, yani şu an ateşi var. Ateşlenmiş bir şey çocuğu ateşlenmesine sebebiyet vermiş. Şimdi abi ateş çıktığı için bir kan alacağız, tamam mı? Kan tahlili yapacağız. Bir kanına bakalım bakalım. Kanında bir enfeksiyon yoksa inşallah çok böyle korkmayız ama bir kanına bakalım. Ondan sonra da kan tahliline göre yapıp ne yapmayacağımıza karar veririz. Büyük ihtimalle bugün akşam ben bir daha çağırırım kontrole. Yani direkt şey yapmam.
Evet, tamam.
Yatışa direkt almayacağım zaten. Genel bir kontrol edeceğiz. Ateşi yüksek olduğu için de yemek yememiş olabilir. Zaten ateş yüksekken çok insanlar da hayvanlar da aynı.
Hmm.
Çok iştahlı olmaz. O yüzden normal yani. Şimdi sizi ben dışarıya alacağım. Ondan sonra kan alacağız. Kan aldıktan sonra çağıracağım. Siz Alex'i rahatlatacaksınız.
Igor burada kalsın mı?
Alex'i rahatlatacaksınız. Alex de güzel.
Çıkarayım mı Igor'u da?
Igor çıksın çünkü sesi çok gerer. Bu birazcık bağıracak bize. Ateşi de yüksek olduğu için kızacak. Karnının şişliği iyi ama yani şey değil. Biraz gazı var. Ben yardım isteyeyim birinden.
Şimdi 2-3 dakikaya takviye ekip gelecek. Ne yapıyoruz? Kedilerimiz ateşlenince, yani ateşlendiğini aslında çok rahat anlayabilirsiniz ama bunu mesela daha kuru. Zaten kulakları daha sıcak oluyor. Ve yatar. Yani sürekli böyle bir oynama hevesi çok kalmaz. Bazı ateşlenmelerde kusabilir hayvan. İşte ishal olabilir. Ateşlenmeler çünkü birçok şeyin belirtisidir. Ama tabii genel itibariyle bu çocuk çok hareketliymiş. Sadece dün akşam büyük ihtimalle başladı. Gece başladı. Sabaha doğru bir halsizleşip sabah da ateşlendi büyük ihtimalle. Kakasının kokusu çok hoşumuza gitmedi. Ama dışkıyı gözlemlemek çok önemli. Yani ishali var mı? Bunu hayvan sahibi gözlemleyecek. Ateşi yüksek olduğu için mutlaka bir ateş düşürücü yapılacak mide koruyucusuyla birlikte. Hayvanlara kesinlikle evde Calpol tarzı ateş düşürücüler sakın vermeyin ya da ibuprofen atıyorum vesaire gibi. Bunlar parol gibi kedileri özellikle zehirler ve ölümcül sonuçlar doğurabilir. Şimdi kan alacağız. Oy! Oy poposunu yiyeceğim!
Tamamen başına geleceklerden habersiz.
Habersiz. Haberi yok. Şimdi Onur abisi bundan bir kan alacağız.
Tamam, arkadan mı alalım?
Önden alalım bence. Bakalım ön daha iyi olur gibi. Duracak gibi.
Halil de gelirse arkadan alırım ben.
Aynen. Ellerinizi yıkadınız.
Yıkadık ya.
Tamam. Onur bizim stajyerimiz, veteriner hekim stajyeri.
Aynen.
İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Fakültesi'nde okuyor.
Merhaba.
Orada üniversiteyi kazanan arkadaşlara şimdiden başarılar ve tebrikler.
Başarılar dilerim.
Selam olsun. <laughs>
Puanlar bayağı yükselmiş. Ne yapacaklar bana? Ne yapacaklar bana diyor. Evet, şimdi abileri bakalım bir kanını alacağız.
Başarılı.
Bu çocuğun biraz kızabilir.
Arkadan yapalım herhalde.
Önden alalım bence. Aşırı agresif olabileceğini düşünmüyorum ama.
Yine de işimizi şansa bırakmaya gerek yok.
Ha, şu koldan alsam sarsılır sana.
Olur. Yok yok, hiç önemli değil. Boncuğum.
Tamam. Zapturapt önemli, tutuş önemli.
Boncuğum.
Linç yemeyelim bu tutuştan dolayı çünkü.
Yok bak gayet güzel oturuyor çocuğumuz.
Tabii canım sersemlik, yani sarsma ya da canını acıtma gibi bir durum çok söz konusu olmuyor. Ama mecburen böyle tutmak zorundayız. Yoksa
Kaçıyorlar.
tekrar tekrar aynen kan almak zorunda kalıyoruz. Tamam kuzum.
Kuzu.
Tamam, bir şey yok.
Hiçbir şey yapmadım daha, hiçbir şey yapmadım.
Tamam, tamam, tamam. Kaldır elimizi.
Tamam.
Bölgeye alkol sıktığımızdan dolayı tıraşlama ihtiyacı duymuyoruz. Zaten tıraşı ben çok sevmiyorum kan alınırken. Tamam kuzucuğum, tamam, tamam.
Kuzu, balığım, bir şey yok. Bir şey yok. Bitti bile.
Yani alamadığımız çok dehidre çocuklarda o zaman tıraşlıyoruz bazen ama genel anlamda çok tıraşlamayı sevmiyorum. Ama tabii hekimden hekime değişen bir görüş bu yani. İkisi de doğru bir uygulama. İkisi de yanlış değil. Alkolle dezenfekte edildiği için zaten o bölge flebit olmaz. Yani damar enfeksiyonu oluşmaz. Damar yolunun çok uzun süre kalması gerektiği durumlarda bazen damar enfeksiyonlarına yani flebitlere karşılaşabiliyoruz ama çok doğal. Çünkü bazı tedaviler çok uzun sürebiliyor. Serum alması gerekebiliyor. O yüzden hayvan sahiplerini şimdiden uyarayım. Yani kliniğe götürdüğümüzde damarda bir enfeksiyon oluşursa Bu aslında hekimin hatası olmuyor. Damar yolları evet değiştiriliyor zaten bir zaman sonra ki zaten kediler köpekler tutmuyor, patlatıyorlar. Diğer kola geçmek zorunda kalıyoruz. 4 tane bacak şansımız oluyor. Ama yine de tabii maalesef intraket yani yabancı cisim giriyor içeriye nihayetinde ve vücut reaksiyonu gösterebiliyor. Antibiyotikle geçecek bir şey. Çok canınızı sıkmayın yani. Geçen bir adam gelmiş böyle ilk kliniği açtık bu şubeyi. Şey diyor, damar yolu açın ama 4 damarı paramparça etmiş. Yani hepsini tıraşlamış ve damar yolu girmeye çalışmış ve kendisi çalışmış. Buna damar yolu açın. Yani şimdi buna damar yolu açın derken yani hani nasıl açabiliriz ona damar yolu? Patlatmışsın zaten bütün damarları.
Köpek miydi?
Köpek de ve ciddi bir operasyon geçirmiş. Açamadık yani. Sonra ben açarım falan yaptı. Kendi açamadı. Saçma sapan. Bazen herkes kendini hekim zannediyor. Gıcık gözükebilirim ama şu an bazen kinleniyorum. Buradan kinimi kusmak için doğru bir yol buldum en sonunda. <laughs> Böyle söyleyeceğim yani. Düşünsenize hemşireye gidiyorsunuz. Hemşireden önce bütün kollarınızı patlatmışsınız. Bana damar yolu aç. Yani doktora gidiyorsunuz bana serum gitmiyor. Gitmez tabii serum yani. Damar kalmamış ki vücutta. Nasıl serum gidecek? Yani hayvanınızı lütfen hekime götürün. Veteriner hekim kontrolünde bir şeyler yapın. Kafanıza göre ilaç lütfen uygulamayın. Kafanıza göre iğne, enjeksiyon yapmayın. Çünkü bu işi yapan insanlar bu işi okuyorlar. 5 yıl boyunca emek veriyorlar. Ve son yıla kadar damar yolu açmıyorlar. Öyle düşün. Onu çalkala da iyice şöyle şöyle.
Bitti.
Ne oldu?
Abla ben çıkıyorum.
Tamam ablam, görüşürüz.
Birkaç saate gelirim.
Tamam tamam kuzum, tamam. Ay kurban olurum. Şimdi bir mide koruyucusunu yapalım şimdiden çünkü.
Çok bağırdı mı?
Hiç bağırmadı. Çok akıllı. Egor olsa bizi yerdi.
Igor kesin yerdi.
Egor yerdi bizi yani. Egor hiç böyle değildi. Egor bir çakap oldu, ondan sonra <laughs> kinlendi çocuk bize.
Ares balı.
Bunun içindeki koku değiştirildi mi Ayşe?
Oo, ateşli kulakları yanıyor.
Bu ateşi yüksek. Kilosuna bakabilir miyiz hocam? Şöyle farklı.
3440.
Tamam. Bayağı da varmış ha kilosu.
Igor'un mamasına saldırıyor.
<laughs> Igor mamasını kaç gün yedi bu?
Bir hafta.
Igor mamasını yemedi öyle ya. Sadece gitti.
Yemiştir belki hani öyle.
Hani iki tırttı.
Şey değil de.
Aynen öyle.
İki tırtı da şey yapmadı yani.
Biz başında duruyorduk yani hiç izin vermedik. Tamam kuzum.
Ateş düşürücü mü ya?
Yok, şu an mide koruyucu. Ateş düşürücü bir 10 dakika falan bekleyeceğiz. Direkt ateş düşürücü yapmıyoruz. Çünkü midesinde kanamaya sebebiyet verebilir direkt ateş düşürücü yapmak. O yüzden önce mide koruyucu.
Kan aldık.
Onu çıkar şimdi.
Tabii kucağıma alayım. Gel.
Bu arada lösemisi gelmişti, gelemedi.
O ertelenecek zaten. Yani hastalık durumunda şey yapmıyoruz ya.
Tamam canım.
Olur ama
Tamam tamam bir tane.
Bir de şikayet ediyor. Ben
Tamam canım çok acıdı biliyorum ama geçecek bunlar.
Ne kadar aldık? Bugün tartıldı mı?
3750.
Tarttı mı?
hayır, 3 4 3 440.
3440 mı? Kuzum. Tamam.
Igor'un yarısı kadar.
<laughs> Gürcan yapamıyor Igor ama.
Patiye Igor yapmıyor fazla. Yapsa ben severim.
Baksana böyle yatıyor adamın.
Tamam alacağız onu, alacağız.
Tamam Ares'ciğim. Tamam canım. Burayı sevmesini çok seviyorum.
Bayılıyor, şöyle yatıyor hatta. Evet ben de yatıyor, ben kaşıyorum arasını.
Kutuna girmek ister misin? Bir box'ını getirsene Yücel. Geç. Igor sürekli burada yatıyor.
Allah Allah. Kendini güvende mi hissetti acaba?
Şeyde normalde kendi box'ı çıktığı anda Igor kaçar, yakalayamazsın.
Anlıyor belli yere geç.
Ama bunu tuvaletin üzerine koymuştuk. Sürekli orada yatıyordu Igor. Minik kuş. İçeri girecek hocam, boş ver girsin. Igor da şimdi yuttursun hapı, direkt kutunun içerisine giriyor. Kapatırken de bir vuruyor böyle.
O artık şey olmuş, biliyor, kaşar olmuş bu konularda.
Ne?
Ha?
Sen pati yapmıyor, atıyor, niye atıyor?
Orası.
Yazın atıyor. Atıyor.
Kulaklarını elle, sıcaklığını görürsün. İçine sok elini iyice.
Ben geldim. Merhaba. Şimdi kan sonucu çıktı. Şu kan tahlili. Ben bir kalem var mı orada Ayşe? Var. Şimdi abi gel rica ederim. Şimdi white blood cell dediğimiz, bu da bizim enfeksiyon ya da bağışıklık düştüğü durumlarda kan tahliline yansıyan bir değer. Aslında en önemli değerlerden birisi bu. Bu değer 15 ile 5'in arasında olması gerekiyor. Evet, 15 ile 5'in arasında ama 14.32, yani artık üst sınıra yaklaşmış. Belki 3 gün sonra hiçbir şey yapmadan kan alsaydık bu değer işte yaklaşık bir 16'ya, 17'ye, belki de 18'e çıkacaktı. Yani bu şu demek, bir enfeksiyon var kanında. Yani bir şeyden enfeksiyon kapmış. Bu tabii şunlardan olabilir. Yani enfeksiyon deyince şimdi gözde büyütülecek şeyler var, bir de büyütülmeyecek şeyler var. Büyütülecek şeylerden birisi viral hastalıklar. En büyük korkumuz işte lösemi olabilir, işte korona olabilir ya da işte HIV olabilir gibi. Ama bunlar için şu an erken. O yüzden hani onları düşünmüyoruz. Çünkü dün çok iyiymiş. Bugün sabah akut bir durum var. Onun dışındaki değerlerde de yani işte şu mesela değerimiz gayet normal aralıkta. Bu da şu demek, çocukta bir sıvı kaybı yok. Yani ciddi bir ishal öncesinde yaşamamış. Bazen hayvan sahipleri dikkat edemiyor. Ya hiç ishali yok, kusması yok. Bir bakıyoruz hematokrit böyle değer, ciddi bir değer farkı var, diyoruz ki hayvan ishal, bunda öyle bir şey yok. Yani ishali yokmuş. Belki bugün başlayabilir ama. Onun dışında birazcık bir B vitamini eksikliği var. Bu da şu anlama gelebilir. Bağırsakta bir yıkımlanma olmuş olabilir. Yani bağırsak florası birazcık bozulmuş benim anladığım kadarıyla bu çocukta. Ateş de zaten yüksek. Ama onun dışındaki değerlerde böyle ciddi bir oynama yok çok şükür. Yani enfeksiyon başlangıcı var. Çok erken dönemde zaten fark ettiğimiz için Bir antibiyotik başlayacağız. Günlük getir götür. 4-5 gün falan göreceğiz. Zaten mesela atıyorum bugün yaptık antibiyotiği ateş düşürücüsünün. Akşamında kusarsa, ishal olursa ya da işte akşam tekrar 6 gibi çağıracağım ben seni ben çıkmadan. Tekrar 6 gibi bir daha görmek isteyeceğim. Önüne mama koymayın. Sadece su koyun akşam 6'ya kadar ki burada ben vereceğim gıdasını, nasıl bir tepki verecek ateşi düştükten sonra ona bakacağım.
Yiyor mu bilmiyorum.
Bir de şimdi bizim aromaterapi yaptığımız işte karışımlarımız var. Toksivek dediğimiz o karışımı hazırlayacağız. Fitoterapi yapıyoruz ya hayvanlarda. Hem bağışıklığını güçlendiriyor bu hem de bağırsaktaki yağlıyı ve toksinleri bağlıyor. O şekilde onu içireceğim. Günlük bunu içirmeye devam edeceğiz. Ne zamana kadar? Ta ki normal, çocuk normal hale dönene kadar devam. Ama baktık mesela atıyorum bugün yaptık, değişiklik yok. Yarın yaptık, değişiklik yok. Hem tetkiki arttıracağız hem de o zaman yatış alıp damar yolu serum takmaya başlayacağız çocuğa. Ama genel durum uygun yani.
5 gün akşamları geleceğim size.
Akşam 6'dan 6'ya uygun olur ya da 5'ten 5'e. Yani aslında sen ne zaman uygun olursan abi.
Ben 7 gibi.
7 gibi mi? Ben olmam. Yani ben olmasam bile zaten dosyası olacak, dosyasında yazacak.
Siz kaçta buradasınız?
Ben akşam yani 6.30-7'ye kadar buradayım ama belli olmuyor. Yani o yüzden de garanti olduğum saat 5, 6 falan diyelim.
Gün içi nasıl öğleyin?
Problem yok. 12'den sonra da buradayım yani 12.
<clears throat> Ha, bir de olur belki.
Bir de olur tabii. Hatta daha iyi olur çünkü zaten biz şu an 2'de yapmış olduk antibiyotiği. 2'den 2'ye yapsak ya da 1'den 1'e yapsak minimum 5 gün yani duruma göre.
5 gün mü sürüyor?
Ama canlı güzel, kötü değil, sadece ciddi ateşi yüksek. Ateş çok yüksek olduğu için bu halsizlik yani. Ateş düşünce biraz daha rahatlar. Şimdi ben bir dosya çıkaracağım, dosyasının her şeyini yazacağım. Ondan sonra bir karışım hazırlayacağım çocuğa.
Igor'cum kuzenin hasta olmuş dostum. Geçmiş olsun de ona çiçek gönder.
Şey olabilir mi?
Evdekilere geçmiyor.
Covid.
Hayır korona, Covid değil ya. Korona diye bir rahatsızlıkları var o. Covid'le alakası yok.
O bizim korona değil.
Hayır hayır değil ya.
Yok yok yok.
Ha, o baş kendi koronaları.
Öyle bir şey. Hayır kendi korona yapacağız. Diyor ki korona hangi korona diyor.
Onları yazalım.
<laughs>
Korona Covid-19 değil. Zaten hayvanlardaki korona yüzyıllardır var. Yani aslında virüs aynı virüs bir nevi. Ama virüsün tipleri var. Bu RNA virüsü. Çok hızlı böyle mutasyona uğrayabilen bir virüs. Hayvanlarda son derece öldürücü bir virüs aynı insanlardaki gibi. Ama mesela kedilerin %80'inde 90'ında pozitif bir virüs bu.
Igor'da var mesela.
Mesela Igor'da var, burada da büyük ihtimalle vardır. Yani bütün kediler, benim kendi kedimde de vardır ama bakmadım ben mesela korona var mı yok mu diye. Çünkü bir şey değil yani insan kötü oluyor. Hani hep böyle bir şüpheleniyor.
Kötü oldu evet.
O yüzden korona evet %80-90'ında korona testi pozitif olmasa bile bence korona pozitif. Tek problem kedideki koronadan bahsediyorum. Vücutta mutasyona uğrayabiliyor. Atıyorum işte genelde en çok yaşlıyken ya da çok gençken ortaya çıkabiliyor bu virüs. Hayvanlarda mutasyona uğrayıp. Mutasyona uğruyor. İki türlü form var. Biri kuru form, biri ıslak form. Kuru formda bütün organlar çoklu organ yetmezliği yaşayıp görüp şekillenebiliyor. Bazen de kuru formda tedavi etme imkanımız bir tık daha fazla oluyor. Islak formda ise Geçirgenliği bozuluyor ve damar içerisindeki sıvı kısım karının içinde toplanmaya başlıyor ve hayvan böyle hamile gibi kendi zayıf zayıf zayıflıyor ama karnı şişiyor sürekli ve bu da çok ciddi işte albümin, globülin oranlarını çok oynatıyor.
Göbek var.
Yani vücuttaki proteinlerin yapısını çok ciddi bozuyor ve karaciğeri, işte o da böbreği zamanla bütün dokulara yerleşip ve organlara yerleşip çocuğun artık acınarak, sürünerek ölmesine sebebiyet veriyor. Var, birçok ilaç var ama %100 kesin aynı bizdeki korona gibi tedavisi yok.
Yani mesela biz bağışıklık sistemini kuvvetlendirecek şey veriyoruz.
Leman hocam.
Bir şeyler veriyoruz.
Şarjım bitiyor.
Ha?
Ondan sonra bir
Şarjım bitiyor.
Vallahi kaç oldu?
de iyi mama kullanıyoruz bakalım.
Propan kullanıyorum.
Aa, kapatalım Ayşe.
Aynen.
Biz propan.
Durdurayım mı ben?
Yok, kapatabilirsin. Videoyu.